Evet. Oğuzhan hala doymadı.
Hala devam ediyoruz yemeğe.
<laughs>
Aydın'dan başlamış olduğumuz lezzet turumuz şu anda Tavas'tayız. Tavas'ta elmalılı, elmallı pideye geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Nasılsınız?
Şey,
Ben iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
şey alacağız.
Biz deyiz.
E, tahin, ballı tahinli.
Ballı tahinli. Burada yiyecek.
Şeker koyuyorsunuz değil mi içine?
Ee, bal, bal ceviz, tahin oluyor.
Koymasanız olur mu? Bal ceviz.
Evet.
Tamam, bal ceviz olsun.
Tamam, öyle oluyor. Toz şeker ekmiyorlar.
Ha tamam, süper.
Bir tane ballı.
Aynen. E, çay alalım.
İçecek olarak çay alacağım. Çay.
Çay.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok, sağ ol.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Siparişlerimizi verdik. Ballı, cevizli, tahinli pide. Artık bu şeker yok.
Şeker yok ama. Ha.
Pide, normal pide yiyemeyeceğiz çünkü artık yiyecek yerimiz kalmadı.
Bu arada normal pideler de var.
Normal pideler burada gösteriyor.
Bakın.
Ballı, tahinli, cevizli pidenin tadına bakacağız. Güzel bir yer. Ee, Tavas'ta. Hatta bayağı meşhur. Burada fotoğrafları görebilirsiniz. Emrah size gösterirse birçok kişinin gelip gittiği bir yer, uğradığı bir yer. Ben daha önce duymamıştım. İlk defa duyuyorum. Ama demek ki bilenler, duyanlar varmış. Biz de kısmet oldu bugün. Bakalım. Biz de buranın pidesini yemiş olacağız. Tahinli pidemiz geldi arkadaşlar. Ee, bugünün son yemeği, artık bundan sonra bir şey yemeyebiliriz.
Nasıl abi büyüklüğü, güzel mi?
Çok bayağı güzel gözüküyor. Bol cevizli, tahinli bakıyoruz. Ballı, tahinli, cevizli. Bugünün son lezzeti olacak. Çayımızı da söyledik. Tadına bakıyoruz. Ya inşallah çok şekerli değildir çünkü çok şekerli olduğum bayıyor beni. Ekstra ekstra şeker yok. Balla tatlandırmışlar. Güzel, başarılı. Güzel bir lezzet. Pidenizi Tavas'a gelirseniz elmallı pide Tavas'ın girişinde. Muhtemelen pideler de çok güzeldir ama biz pidelerini yemedik. Karnımız çok doyuyor. Sadece pidesine bakıyoruz ve çaylarımız da geldi.